Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz canlarım benim? Hadi bakalım burç yorumu yapacağız. Alın niyetlerinizi. Neyse halimiz çıksın falımız. Dur şu lambamı da yakayım da siz de böyle içine kadar görün. Evet. Neyse halimiz çıksın falımız. Haydi bakalım. Koç burcu ve yükseleni koç olan arkadaşlar hadi bakalım. İnşallah böyle falımızda güzel bir şeyler çıkmıştır. Evet. Görünüyor değil mi? Hı. Ben de şöyle tersine. Aa, bakar mısın? Gerçekten bir atın sırtına binmişsin. Dur bir dakika. Bak şurada. Şurada gördün mü? Bak atına. Bak bak bak. Çok güzel. Şu bak şurası kafası, ayakları. Bir atın sırtına binmişsin ve böyle üzerinde yükler var. Gerçekten hediyelerle öyle güzel bir yıla giriyorsun ki demek ki senin için çok şanslı ve çok uğurlu bir yıl olacak bu önümüzdeki yıl. Evet, biraz sıkıntılar varmış ama sıkıntılarının hepsi geçiyor gidiyor. Şimdi böyle yıllardır hak ettiğin terfi, eğer çalışıyorsan yıllardır hak ettiğin terfi ya da yükselmeyi alamamışsan bu önümüzdeki dönemde alacaksın. Önümüzdeki yıl Ocak ayından itibaren senin için muhteşem bir yıl olacak. Evet, kariyer ve resmi konularda ailenle kariyer ve resmi konularda yükselmeler, aileyle ilgili bazı sorunlar ya da ayrılıklar yaşanıyor olabilir bu dönemde. Şimdi böyle belki bir takım problemler vardır, eşle ayrılık durumları vardır. Bunlar gibi şeyler yaşıyor olabilirsin. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Unutma ki ne yaşıyorsan senin hayrına. Yani uzun vadede göreceksin ki aslında senin hayrına olmuş şeyler. Evet, şu an üzülüyor olabilirsin. Yani şimdi tabii ki kim üzülmez bir ayrılık olduğunda, değil mi? Üzülüyor olabilirsin. Ama sakın yani böyle çok da yıkma kendini yani. Bak göreceksin ki senin hayrına olacak. Uzun vadede göreceksin ki belki de diyeceksin ki aman iyi ki de böyle olmuş ya diyeceksin ya bak. Evet, herkes hak ettiğini yaşayacak yani sonunda. Sen şimdi öyle bir zamana gireceksin ki bak kimseyi kırmaktan hoşlanmıyorsun aslında. Ama herkese hak ettiğini sonunda vereceksin. Gizli saklı hiçbir şey kalmayacak, hiçbir konu kalmayacak. Her şeyi ortaya dökebilirsin. Yani nasıl söyleyeyim sana? <laughs> En sonunda eteğindeki taşları dökeceksin ortaya. Evet.
Ama bak suçluysan da <clears throat> senin suçların ortaya çıkabilir. Dikkatli ol. Şimdi tabii ki bir haksızlığa uğramış koçlar var. Belki bir de haksızlık yapmış koçlar var, değil mi? Evet. Şimdi yeni başlangıçlar yapacağın, biraz telaşlı olacağın bir döneme giriyorsun. Bu dönemde gerçekten böyle canlı, hareketli, sen bile şaşıracaksın yani kendi bu hallerine. Evet, böyle uzaklara gidebilirsin. Uzaklara bak, bir sürü yollarım var. Görüyor musun? Şimdi var ya, tam tersime geldi ya, bununla da gösteremiyorum. Her yer sanki bu tuzaklarıyla dolu. Bak bir sürü de yollarım var. Uzaklara gidebilirsin. Ek iş fırsatları. Şimdi çalışmıyorsan evde yapabileceğin işler. Çalışıyorsan ek iş fırsatları bulabilirsin. Yani böyle hayatını yeniden planlama fırsatı bulacaksın. Neden? Ne demek yani? Kaçan bir fırsat olabilir. Hemen yakın zamanda kaçırdığın bir fırsatı yeniden yakalayacaksın. Hukuki konular, seyahat, iletişim konuları gibi konularda böyle birazcık o konularda kendini eksik gibi hissediyorsan onları tamamlayacaksın bak. Eğer ki böyle hukuki konularda bir evrak eksikliğin bilmem ne varsa bunların hepsini tamamlamaya bak. Şimdi böyle işte evle ilgili, eşle ilgili bir takım böyle savaşlar içindeysen, yani böyle sonu olmayan savaşlardan vazgeç gitsin. Hangi konuyla ilgili olursa olsun. İş konusuyla ilgiliyse de vazgeç. Eş konusuyla ilgiliyse de vazgeç. Kendini bu aralar daha iyi anlatmaya ihtiyacın var. Şimdi böyle birazcık iletişim problemleri de yaşayabilirsin bu aralar. Şimdi hatalarınla ve insanlarla yüzleşmelerin var. Yani ama bak bu dönemde de artık bu yüzleşmelerden bıkmışsın. Yani artık istemiyorsun her şey o inceldiği yerden kopsun, ne olursa olsun diyorsun yani. Her konuyla ilgili bu böyle. Evet, bazı sert tartışmaların içinde bulabilirsin kendini bu aralar. Şimdi böyle hak ettiğin cümleleri duyabilirsin. Ya böyle evet bazı sert tartışmalar, bazı sert ortamların içinde olacaksın. Ama Ocak'tan itibaren de gerçekten hak ettiğin cümleleri duyabilirsin. Gerçekten takdir edildiğini göreceksin. Bu arada bir taraftan da kahve. Arkadaşlar alın kahvelerinizi siz de için. Siz kahvenizi içerken ben de size bakayım falan. Hak ettiğin cümleleri duyabilirsin dedik değil mi? Bu önümüzdeki yıl resmen senin yılın. Resmen senin yılın olacak. Bakış açıların, yaşamın, yani böyle bütün hayatın her şeyi değişecek. Ha bu değişim belki yıkarak olacak. Şimdi böyle yıkarak derken ne olabilir? Kimi koç arkadaşlarım ayrılık aşamasında olabilir. Ondan dolayı yıkıcı olarak diyorum. Evet, yeni bir hayat, yeni başlangıçlar var senin için. Gerçekten çok şanslı bir döneme giriyorsun. Kadersel fırsatların olacak.
Çok güzel fırsatlar yakalayacaksın. Ayrıca da bu arada bu sıkıntılı durumlarında gerçekten ailenin de sana destek olduğunu görmüşsün. Bu da seni inanılmaz derece cesaretlendirmiş ve seni gerçekten mutlu etmiş. Evet, bir şey yani böyle bu öyle bir zamana giriyorsun ki yani düşündüğün her şey olacak. Sanki bir şey isteyeceksin, hemen o gerçek olacak gibi. İstediğin her şeyi yapabilirsin ama sadece cesur ol, cesur davran ve böyle emin adımlarla yürü. Hayatında riskler alman gereken bir döneme giriyorsun. Öfkeyle yani böyle çok öfkeli olabilirsin ama öfkeye kapılma, öfkeyle hareket etmemeye çalış. İstek ve taleplerin var. Yani demek ki kimden olabilir? Rabbimden istek ve taleplerin olabilir. Ya da böyle bir iş çalışıyorsundur. Belki maaş zammı istiyorsun. İstek ve taleplerin var. Bunlar gerçek olacak. Belki de bir boşanma aşamasındasın. İşte ne bileyim ortada bir ev var ve sen istiyorsun. Bu gerçek olacak yani. Taleplerin gerçek olacağını göreceksin. Zaten Ocak 20'den sonra da çok önemli zamanlar senin için başlıyor. Hedeflerin, bakış açın ve böyle çevren de değişecek, bakar mısın? Ve senin arkadaş çevren, iş çevren artık belki taşınacaksın, komşuların, bütün çevren değişecek. Daha özgür, daha dinamik olacaksın bugünlerde. Çevren çok değişip dönüşecek. İyi bir sosyal çevreye sahip olacaksın. Yani bugüne kadar olmadığın kadar iyi bir sosyal çevren olacak diyeyim. Ocak sonu ve Şubat başı gibi de sanki böyle heyecan, mutluluk, belki yeni bir aşk, belki ikinci baharını yaşayacaksın, hayatına yeni biri girecek. Yani böyle ne diyeyim sana? Hayatını bırak, akışına bak. Şurada bir 3 rakamı var. Üçüncü ay gibi de yani Ocak, Şubat, Mart gibi. Mart gibi de böyle bak. Ya uzun bir yola gideceksin. Bak çok büyük bir rahatlık var. Orada kocaman bir kedi çıkmış. Çok büyük bir rahatlık var. Ve böyle var ya uçakla bir yere gidebilirsin. Yurt dışı gibi. Belki yurt dışına gitmekle ilgili bazı durumların olabilir. Sen şimdi var ya hayatı akışına bırak. Ne dedik? Ne oluyorsa senin hayrına. Üzülme, sakin ol, hayatı akışına bırak. Her şeyin çok güzel olduğunu, çok yoluna girdiğini göreceksin. Üçünden sonra da bak üç rakamı. Ya ayın üçü muhtemelen üçüncü ay olabilir. Çünkü bak şimdiki zaman ya ara çok uzak bak şurası. Üçüncü ay gibi diyeyim ben sana bir makas çıkmış.
Eğer bir boşanma davan, bir boşanma işin varsa 3. ay gibi de bunun sonuçlanacağını göreceksin ve böyle hayatına yenilikler, yeni güzellikler, iyilikler, yeni insanlar girecek. Diyorum ya sana, komple çevren değişecek. Şurada güneş gözlüklü, bak orada bir at vardı ya dipte. Bak güneş gözlüklü, saçını yandan ayırmış bir erkek çıkmış. Bu senin yeni tanışacağın insan olabilir. Yani kendini her şeye kapatma. Şimdi birinden ayrıldın diye hayatın hep sana böyle kötü insanları gönderecek değil. Hayatına başka güzellikler gelecek. Belki çok iyi bir insanla tanışacaksın. Hemen kendini kapatma. Sakın böyle olumsuz cümleler kurma. İşte yok ben asla istemiyorum. Bir daha asla evlenmem. Asla asla demeyeceksin, tamam mı? Hadi tabağımızı da dökelim bakalım tabağımızda neler çıkmış. Tabağı da biraz kalmış. Evet bak. Hadi bakalım. Bak şimdi bolluğun bereketin artıyor, görüyor musun karıncayı? Eğer bir iş yapıyorsan ek bir iş fırsatı. Eğer bir çalışmıyorsan güzel bir iş fırsatı yine. Bak burada karınca çıkmış, yine at çıkmış, yine muradına ereceksin. Şurada aslında kocaman bir kalp var ama henüz şu an seninle alakalı olmadığı için biraz uzakta duruyor. Şu an hayatına girmemiş. Bak şurada bir bayan var, gördün mü? Biraz nasıl diyeyim sana? Biraz yüz hatları erkeğe benziyor. Biraz yüz hatları erkeği andırıyor. Saçları da böyle omuzlarında gibi. Şimdi bu bayanla ilgili hatta böyle sigara kullanıyor, tütün. <laughs> Sigara kullanıyor bak. Hatta bu bayanla ilgili, bu bayan kimse bununla ilgili bir haber alabilirsin. Esasen bu senin sevdiğin bir insanmış ama biraz uzakta. Çok uzun zamandır da görüşmüyormuşsunuz. Bu bayanla ilgili biraz sıkıntılı bir haber var. Biraz üzülebilirsin. Yani belki çalışıyorduysan eski iş arkadaşın olabilir. Burada var ya bak, görüyor musun? Kuyruğunu ısıran yılan, bir döngü. Bak yani böyle başladığın yere geri döneceksin diyor sana. Bak şimdi bu döngüden kurtulabilmen için bazı şeyleri şifalandırman, iyileşmen lazım. Şimdi bir uyanışa geçmen lazım. Eğer ki uyanırsan, şimdi uyanış nedir? İşte her şeyin senin hayrına olduğunu gör. Yani böyle etrafında dönen oyunları, etrafındaki sana kurulmuş olan tuzakları, bak böyle demeyin. Aman kim bana ne tuzak kuracak demeyin. Arkadaşlar hiç farkında olmuyorsunuz. Yani böyle siz sevildiğinizi zannediyorsunuz ama böyle öyle bir insanlar var ki bir zaman küçücük bir laf söylemişsin. Hatta onunla ilgili bile söylememişsin ama takmış oradan sana kafayı.
Böyle insanlar da var arkadaşlar. O yüzden diyorum ki tuzaklara, hayatınızdaki insanlara dikkat edin. Ya kimse için fazla fazla çaba göstermeyin. Sadece hak edenler için gösterin. Hak etmeyen insan için kendini boşuna yorma. Bak sıkıntıların hepsi gidiyor. Şuradaki kocaman tavşanı gördün mü? Şanslı bir döneme giriyorsun dedim. Gerçekten çok güzel şanslı bir dönem. Ve böyle akıyor yani akıyor. Bütün kısmetler, bolluk, bereket. Burada bir erkek bebek çıktı. Bak ne demek? Müjdeli haberler demek. Müjdeler, güzellikler hayatına giriyor. İnşallah bolluğun, bereketin artıyor. Şanslı bir döneme giriyorsun. İki konuyla ilgili bilgelik çıkmış sana bak. İki tane. İki konuyla ilgili bir bilgelik kazanıyorsun. O iki konuda çok ustalaşacaksın. Çok güzel öğreneceksin yani. O neyse artık. Bir A harfi çıkmış. A harfli birinden de buradaki mantarı gördün mü? Ani ani gündem değişiklikleri. Şurada kocaman fok balığı. Çok güzel. Çok güzel arkadaşım, çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.